Çiftçilerimizin alın terlerinin hakkını vermek için destekleme ödemelerini hızla sürdürürken Toprak Mahsulleri Ofisimizin alım fiyatlarının da memnuniyet verici seviyelerde gerçeklemesine, gerçekleşmesine özen gösteriyoruz. Hububat ve bakliyat ile çay alım fiyatlarını daha önce açıklamıştık. Bugün de ülkemizin önemli üretim ve ihracat kalemlerinden olan fındık alım fiyatlarını belirledik. Şimdi de onu açıklıyorum. Geçtiğimiz yıl Toprak Mahsulleri Ofisimiz on altı buçuk on yedi lira kilogram fiyatı üzerinden alıma çıkmıştı. Bu sayede düşme eğilimi gösteren fındık fiyatları sezon içinde on sekiz yirmi lira civarında seyretmiş ve böylece üretici alın terinin karşılığını alabilmişti. Fındık ihraç fiyatının kilogramda beş virgül sekiz dolardan altı virgül yetmiş iki dolara yükselmesiyle ülkemiz ilave üç yüz milyon dolar gelir elde etti. Toplam fındık ihracatımızda iki virgül iki milyar dolar olarak gerçekleşti. Tabii bu rakamları bilmeyenler, bilseler de ne anlama geldiğini kavrayamayanlar, tamamı yalan veya yanlış olan bilgilerle milletimizin kafasını karıştırmak için sürekli uğraşıyor. İster cehaletten, ister art niyetten kaynaklansın, bu tür hezeyanları şiddetle bir kenara bırakıyorum. Bizim muhatabımız da yetki ve güç kaynağımız da milletimizin ta kendisidir. Onun için bugün yeni sezonun fındık fiyatlarını açıklayarak milletimize hizmet etmeyi sürdürüyoruz. Yüzde elli sağlam iç esasına göre Giresun kalite kabuklu fındık için Toprak Mahsulleri Ofisimizin kilogram alış fiyatı yirmi iki buçuk liradır. Levant kalite kabuklu fındık için ise bu fiyat kilogramda yirmi iki liradır. Ayrıca yüksek randımanlı fındık tesliminde ortalama kilogram başına bir lira, alan bazlı mazot ve gübre desteği olarak da yine kilogram başına iki lira destekleme ödemesi yapıyoruz.
Böylece fındık üreticisinin kilogramdaki kazancını yirmi beş ila yirmi beş buçuk lira düzeyine yükseltmiş oluyoruz. Ey muhalefet, rakamları iyi tespit et, iftiraya yönelme. Yeni fındık hasat döneminin üreticilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bol, bereketli hasat diliyorum. Ayrıca incir, kuru incir ve kuru üzüm müdahale alımlarına bu yıl kayısı da ilave ediyoruz. Her alanda üreticimizin yanında yer almaya devam edeceğiz. Bilsinler ki AK Parti iktidarı hiçbir zaman üreticisini, çiftçisini vesairesini yalnız bırakmayacaktır. Her zaman onların yanında yer almaya devam edecektir. Bu duygularla bir kez daha sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.